Merhaba arkadaşlar, çemberde teğet konumuza devam ediyoruz. Bir çembere dışındaki bir noktadan çizilen iki teğetin oluşturduğu dış açının ölçüsüyle teğetler arasında kalan küçük yay parçasının ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir. Yani bu yay parçasının ölçüsüyle bu açı ölçüsünün toplamı yüz seksen derecedir. Burası otuz derece ise burası yüz seksene tamamladık, yüz elli derecedir şeklinde söyleyebiliriz. Birinci örneğe bakalım arkadaşlar. C B ve C D ışınları verilmiş bakın. E, çembere B ve D de teğet olarak verilmiş. E, B C D açısı yüz on derece, D A B açısı x derece verilmiş ve x sorulmuş bize. Şimdi burada şunu yapabiliriz. Bakın iki uçtan teğet, iki uçtan teğet olduğu için bu açıyla bu yayın toplamı yüz seksen derece yapmalıydı. O zaman burası yüz on ise yüz seksene tamamladık. Bu yay parçası ne oldu? yetmiş derece oldu. Hatırlayalım, çevre açı gördüğü yayın yarısına eşitti. Çevre açımız o zaman yayı yetmiş derece ise yarısı ne olacaktır arkadaşlar? otuz beş derece olacaktır. İkinci örneğe bakıyoruz. D A B açımız altmış derece, A B C açımız elli derece ve D K C açımız x derece olarak verilmiş. Bakın D noktası, E noktası ve C noktası teğet olarak gösterilmiş. X istenmiş bizden. Arkadaşlar X çevre açımızsa o zaman yayımız kaç derece olmalıydı hatırlayalım. iki katı iki x. Peki teğeti görüyoruz. Bakın burası teğet. O zaman bu yayla bu açının toplamı yüz seksen derece olmalı. Açımız altmış derece ise yayımız yüz sekseni tamamladık, yirmi derece oldu. Peki e, buraya bakıyoruz. Bakın yine teğet. Açı elli derece ise gördüğü yay kaç derece olmak zorunda arkadaşlar? yüz sekseni tamamladık. yüz otuz derece. Ve çember toplamda bakın tam tur nedir? üç yüz altmış derecedir. Yani topluyoruz. iki x artı yüz yirmi artı yüz otuz eşittir üç yüz altmış. iki x eşittir iki yüz elliyi diğer tarafa çıkardık. Eksi olarak yolladık. iki yüz on pardon yüz on x buradan ne yapar arkadaşlar? ikiye böldüğümüzde elli beş yapar. Burada önemli bir uyarımız var. Bakalım. Ee, P A ışını ve P B doğru parçası O merkezli çembere teğet ise P A P B'ye eşittir. Bakın. Bu parça, bu parça nedir? Birbirine eşit olmak zorundadır. Aynı zamanda açımız da açıortaydır. Bu ne zaman? Merkeze geldiği zaman. Merkeze geliyorsa açıortaydır. Başka bir noktaya geliyorsa açıortay olmaz. Ama bu eşitlik her zaman olacak.
Üçüncü soruya bakalım o zaman. Bize C A D açısını otuz, B C yayını yüz on vermiş. Bakın burası. Bu yay yüz on sa iki uçtan teğet görüyoruz. O zaman buranın toplamı kaç derece olmalıydı arkadaşlar? Kaç dereceydi? Toplamları yüz seksendi. yetmiş derece olmalıydı. Peki şurası otuz ise yetmiş olması için buraya kırk kaldı. Görüyoruz. Az önceki özelliğimizi hatırlayalım. Neydi özelliğimiz? İki uçtan teğet ise bu parça bu parça eşittir. Dikkat edin, burada da bir eşitlik var. Bunu da soruda vermiş. Burada ne gördük? İkizkenar üçgen gördük. O zaman taban açısı kırk ise diğer taban açısı da kaç olmak zorunda? kırk olmak zorunda. Üçgenin iç teğet ve dış teğet çemberine geçelim. Bir üçgenin iç bölgesinde üçgenin üç kenarına teğet olacak şekilde çizilen çembere iç teğet çemberi denir. İç teğet çemberin merkezi iç açıortayların kesim noktasıdır. Bakın, üçgenin kenarlarına değecek şekilde bir çember çiziyoruz. Teğet. Ve çemberin merkezi üçgenin iç açıortaylarının kesim noktasıdır gördüğünüz gibi. Evet. O zaman diğer özelliğimize bakalım. Bir üçgenin iki dış açısının açıortayıyla diğer açısının iç açıortayının kesim noktasına dış teğet çemberin merkezi denir. Bir üçgenin üç tane dış teğet çemberi vardır. Bakın arkadaşlar, teğetlerimizi gördük. Burada da teğetlerimiz var. Bakın bu şekilde. Açıortaylarımızı da çizdik. Merkez nedir? Buradaki dış teğet çemberlerimizin kesim noktasıdır gördüğünüz gibi. Dördüncü soruya bakalım. Arkadaşlar A C'nin B C'ye eşit olduğunu vermiş. A C burası, B C burası neymiş? Bunlar birbirine eşitmiş. O zaman şunu biliyoruz ki bakın burada tepe açısı kırk derece olan bir ikizkenar üçgenimiz var değil mi? O zaman yüz seksenden kırk çıkarttık, ne yaptı? yüz kırk yaptı. yüz kırkı ikiye bölersek yetmiş yapar taban açılarımız. Yani bu açımız da yetmiş, bu açımız da yetmiş. Bakıyorum merkezden geçmiş, o zaman açıortay olarak ayırır değil mi? Açıortay olarak ayırır. Bizden A D B açısı istenmiş. Bakın A D B açısı, yani şu açı istenmiş. E, üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen dereceydi. Ben buraya x deyip iç açılarını toplayıp yüz seksen dereceye eşitleyeceğim. A D B üçgeni için otuz beş artı yetmiş artı x eşittir yüz seksen. X buradan ne yapar arkadaşlar? yetmiş beş yapar.
Beşinci soruya bakalım. A B C üçgen, O iç teğet çemberin merkezi. Bu ne demek? Bakın bu açılar açıortay olarak ayrılır demek. O zaman aynı isimleri veriyorum A A. Buraya da aynı isimleri veriyorum B B. Şunu söyleyebiliriz. Bakın dışarıdan teğet gördük değil mi? Teğet olduğu için bu açıyla bu yayın toplamı yüz seksen derece olmalı. O zaman burası iki A ise bu yay nedir? yüz seksen eksi iki A'dır. Peki burası iki B ise bu yay nedir arkadaşlar? yüz seksen eksi iki B'dir. Burası yetmiş ise bu yay nedir? yüz seksene tamamladım. Yani yüz on derecedir ve bunların hepsinin toplamı üç yüz altmış derece olmak zorunda. O zaman yüz seksen, yüz seksen, üç yüz altmış eksi iki A eksi iki B artı yüz on eşittir üç yüz altmış. üç yüz altmışlar birbirlerini götürdüler. yüz on eşittir iki parantezinde A artı B. Sadeleştirdik. A artı B ne yaptı arkadaşlar? elli beş yaptı. Şimdi şu üçgene bakalım. A, O, C üçgenine bakalım arkadaşlar. İç açılarının toplamını yüz seksene eşitleyeceğiz. A artı B artı X eşittir yüz seksen. E biz az önce A artı B'yi elli beş bulmuştuk zaten. elli beş artı X eşittir yüz seksen. X buradan ne yaptı arkadaşlar? yüz yirmi beş yaptı. Altıncı soruya bakalım. Bakın O merkezi nedir? Çemberin merkezidir. Dışarıdan teğet bir açı verilmiş, bakıyoruz. yirmi derece. O zaman merkezle birleştiği için bunlar açıortaydır. A A dedim. Burası da açıortaydır. Buraya da B B dedik. Burası iki A ise buraya yüz seksen eksi iki A. Burası iki B ise bu kısma da yüz seksen eksi iki B kaldı mı? Çünkü doğru açıdır. O zaman A D E üçgeninde A D E üçgeninde ne yapıyoruz? İç açılarının toplamını yüz seksene eşitliyoruz. yüz seksen, yüz seksen, üç yüz altmış eksi iki A eksi iki B artı yirmi eşittir yüz seksen. Değil mi arkadaşlar? Buradan A artı B kaç yaptı? yüz yaptı. Şimdi X istenmiş. Yine aynı şekilde D O E üçgeninden D O E üçgeninden A artı B artı X eşittir yüz seksen. Biz az önce A artı B'yi yüz bulmuştuk. yüz artı X eşittir yüz seksen. X buradan ne yapar? seksen yapar.
Diğer sorumuza bakalım. Yedinci örnek. Arkadaşlar bakın. Burası dışarıdan teğet olduğu için o zaman bu parça bu parçaya eşit. Burası da dıştan teğet olduğu için bu parça bu parçaya eşit ve bu parça bu parçaya eşit olmak zorunda. O zaman A B'yi on iki vermiş. Bakın burası on iki. A C'yi on dört vermiş. Burası on dört. B C'yi de on altı vermiş. Burası da on altı. Soruda bize burayı x olarak vermiş. Buraya kaç kaldı arkadaşlar? Ya da on dört eksi x şeklinde de gidebiliriz. Harf de verebiliriz. Fark etmez. İsterseniz harf verelim. Burası x ise burası x. Burası y ise burası y. Burası z ise burası z. Şunu biliyoruz ki x artı y eşittir on dört. Y artı z eşittir on iki. X artı z eşittir on altı. Taraf tarafı topladığımızda her, hepsinden ikişer tane var. Dikkat ettiyseniz. Toplamımız ne yaptı arkadaşlar? kırk iki. Sadeleştirdiğimizde x artı y artı z eşittir yirmi bir yaptı. Benden x istenmiş. O zaman ben y artı z'yi on ikiyi yerine yazarsam eşitliğin diğer tarafına eksi olarak yolladık. Buradan yirmi bir eksi on ikiden ne yaptı arkadaşlar x'imiz? dokuz yaptı. Sekizinci örneğe bakalım. Arkadaşlar burada bir dik üçgen var ve iç teğet çember var. Dik üçgenin dik kenarları altı, sekiz. O zaman hipotenüs ne oldu? altı, sekiz, on özel dik üçgenimiz oldu. Peki şunu biliyoruz ki bakın ben buradan merkez çizersem O merkezli ve teğetlere değdirdiğim zaman buraların doksan derece olduğunu biliyorum. Bakın burası R, burası R. O zaman burada kare oldu. Buralarda ne oldu arkadaşlar? R oldu. Tamamı altı idi. A E olan kısım R ise buraya altı eksi R. Tamamı sekizdi. A F R ise burası sekiz eksi R oldu. Burası sekiz eksi R ise burası da sekiz eksi R olacak. Burası altı eksi R ise burası da altı eksi R olacak. Aynı zamanda şuna da dikkat edin. Bakın. Tamamı on olmalıydı bunun. Burası sekiz eksi R ise on olabilmesi için buraya ben aynı zamanda iki artı R de demez miyim? Bakın bununla bunu topladığınız zaman R'ler gider, sekiz iki daha on yapar. Yani bu durumda aslında altı eksi R eşit midir iki artı R'ye? Bu durumda R'yi diğer tarafa atarsak R'miz kaç yaptı arkadaşlar? iki yaptı.
Dokuzuncu örneğe bakalım. Evet, bir tane çemberimiz verilmiş. Teğetlerimiz var. E, A B uzunluğunu on sekiz olarak vermiş. Bakın A B uzunluğu on sekiz. E, iki taraftan teğet olduğu için aslında bu uzunluğun da on sekiz olduğunu söyleyebiliriz. Değil mi? Bu parça bu parçaya eşit. Bakın e, şurada teğet var gördüğünüz gibi. O zaman bu parça bu parçaya eşit. Ben buraya A dersem buraya A. Bakın burada da teğet var. Bu parça bu parça eşit. Ben buraya B dersem buraya da B demek zorunda mıyım? Şuralara da C dersem. Bu durumda aslında A artı C on sekiz midir? Aslında B artı C de on sekizdir bakın. Ben burayı taraf tarafa topladığımda A artı B artı iki C ne yapar arkadaşlar? otuz altı. Soruya geldik. A D E üçgeninin çevresi istenmiş bizden. A D E üçgeni bakın A D E üçgeni burası mıdır? Çevre istenmiş. A artı B artı iki C zaten biz aslında neyi bulmuş olduk? Çevreyi bulmuş olduk. onuncu soruya bakıyoruz. A B ve A C ışınları verilmiş. O merkezli çembere teğetmiş. Bakın. O zaman ben bu dışarıdan teğet olan yeri merkeze birleştirdiğim zaman ne yapmış oluyordum aslında? Açıortay olarak ayırmış oluyordum. altmışı otuz otuz ayırdım. Merkezle teğeti birleştirdiğimde hatırlayalım arkadaşlar. Neydi burası? Dikti. doksan otuz buraya kaç kaldı arkadaşlar? altmış derece kaldı. Peki altmışın karşısı altı kök üç ise otuzun karşısı altı, doksanın karşısı ne olacaktı? otuzun karşısının iki katı yani on iki. Bizden istenen A noktasının çembere olan en kısa uzaklığı, bakın A noktasının çembere olan en kısa uzaklığı burası istenmiş. Buranın tamamı on iki. E, yarıçapımız altı idi. O zaman ben demek ki buraya da altı vermeliyim ki toplam ne olmalı? on iki olmalı. İsterseniz buraya x diyelim. altı artı x eşittir on ikiden x eşittir ne yapar? altı yapar. on birinci soruya bakalım. A B C D dikdörtgeninin A D doğru parçası ve D C doğru parçası kenarları O merkezli çembere teğetmiş. A E uzunluğu dört, F C uzunluğu üç birimmiş. Bu çemberin yarıçapı istenmiş bizden. Peki ben merkez şu teğet olan kısımla merkezi birleştirsem, aynı zamanda aynı şeyi yan taraftaki teğete de yapsam. Bakın arkadaşlar, burası zaten dik oldu. Burası yarıçap, burası yarıçap mıdır? Evet. Ee, bu bir dikdörtgen, burada da doksan derece var. O zaman ne olacaktır? Bu uzunluk bu uzunluğa eşit olacaktır. Bu uzunluk bu uzunluğa eşit olacaktır. Buraya R dedik. Peki ben bunu devam ettirsem şuradan.
Bakın dikdörtgenden dolayı burası dört birimse burası da dört birim oldu mu? Evet oldu. Peki burası üç birimse burası da üç birim oldu mu? Oldu. Benden istenen ne? Yarıçap uzunluğu. Peki ben burayı birleştirsem şöyle şu şekilde. Bakın burada bir dik üçgenimiz var. üç, dört, beş özel üçgenimiz. Bu durumda yarıçapımız da ne oldu arkadaşlar? beş oldu. Son sorumuza geçtik arkadaşlar. Ee, bakın burası on altı olarak verilmiş. Teğetten dolayı burası da ne olmak zorunda? on altı. Burası x olarak verilmiş. Teğetten dolayı burası da x olmak zorunda. Burası on altı ise kare olduğu için buralarda on altıdır. Tamamının on altı olması için F B olan kısma on altı eksi x kaldı. C F B üçgeninde, C F B üçgeninde Pisagor uygularsak hipotenüsün karesi diğer iki kenarın karelerinin toplamına. Bunu aldım diğer tarafa attım. Buradan iki kare farkı yapacağım ama tam kareyi açıp oradan da sadeleştirme yapabilirsiniz. on altı artı x'in karesi eksi on altı eksi x'in karesi eşittir on altının karesi. Birinciyi aynen yazacağım. Bakın diğerini eksili yapacağım için eksi içine dağıtmak zorundayım. Şuradan aşağıdan devam ediyorum. on altı artı x eksi on altı artı x. Şimdi birinciyi aynen yazıyorum. Artı ikinciyi de aynen yazıyorum. Neye eşittir? on altının karesi. İsterseniz on altı çarpı on altı da diyebilirsiniz. on altılar gitti. Buradan iki x geldi. X'ler e, şurada eksi x vardı. X'ler gitti. on altı, on altı. Buradan otuz iki geldi. Eşittir. on altı çarpı on altı. iki yüz elli altı da deyip oradan sadeleştirme yapabilirsiniz arkadaşlar. E, on altı ile otuz ikiyi sadeleştirdik. Buradan ne geldi? iki. Değil mi? Buradan e, dört ile de on altıyı sadeleştirirsek x'imiz ne yapar? dört yapar.